Merhaba arkadaşlar. Birçok ilde okullar tatil edildi. 17 Ocak'ta okullar hangi illerde olmayacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Videomuza geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Artvin, Kastamonu, Rize ve Bolu'da kar nedeniyle eğitime yarın ara verildi. Yapılan açıklamalarda kar yağışı Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da etkisini sürdürüyor. Artvin, Kastamonu, Rize, Bolu ve Hakkari Valiliğinden yapılan açıklamalara göre yoğun kar yağışı nedeniyle eğitim öğretimi 17 Ocak Pazartesi günü ara verildi. Buna göre valilikten yapılan ilk açıklamada il genelinde yoğun kar yağışı nedeniyle merkez ve ilçelerde eğitim öğretimi 17 Ocak Pazartesi günü ara verildiği belirtildi. Açıklamada engelli ve hamile kamu çalışanları da yarın idari izinli kaydedilecek. Kastamonu yine aynı şekilde valilik kentte 2 gündür etkili olan kar yağışı nedeniyle il merkezi ve 13 ilçede eğitime yarın ara verildiğini duyurdu. 13 ilçe şöyle: Taş, Köprü, Ağlı, Hananönü, Bozkurt, Araç, Çatalzeytin, Seydiler, Pınarbaşı, Şenpazar, İnebolu, İhsan Gazi ve Azdavay ilçelerinde yine bir gün süreyle eğitime ara verildi. Rize'de yine eğitim ara verildi. Sevgili atmacalarım, gönderdiğimiz mesaj ve fotoğraflar durumu net şekilde ortaya koydu dedi Rize Valiliği ve yarın yani 17 Ocak günü eğitime de ara verildiğini duyurdu. Bolu, Hakkari yine aynı şekilde eğitim ara verdiğini duyurdu. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.